Merhaba İngilizceyi konuşanlar. İngilizce sohbet ederken rahatlıkla improvise, doğaçlama bir şekilde sohbet etmek istiyorum diyenler, bu video sizin için yapıldı. Bir kere bilmeniz gereken şeyler var. Rahatça sohbet etmek istiyorum. Doğal bir şekilde sohbet etmek istiyorum. Chatting'i hocam kolaylıkla yapabilmek istiyorum. Derdimi aktarabilmek istiyorum ve karşı tarafın bana karşı, benim İngilizceme karşı tahammül etmesini istemiyorum. İngilizcemin daha doğal çıkmasını istiyorum diyenlerin bilmesi gereken bazı şeyler var. Birincisi şu: konuşma başlatıcıları, ikincisi soru cevap yönetimi, üçüncüsü akıcılık sırrı. Şimdi bu videoda ben bunların her birine değiniyor olacağım ve bunları bildiğiniz zaman çok daha kolay kendinizi ne yapabileceksiniz? İfade edebileceksiniz. Bizim amacımız şu: Türkçe konuşuyor gibi İngilizce konuşmanız. O yüzden size önemli bir uyarı. Bildiğiniz iş, bildiğiniz alan, bildiğiniz beceriden konuşursanız daha akıcı olursunuz. Ama eğer alan dışı konuşursanız, eğer bilmediğiniz, size yabancı gelen bir konudan bahsetmeye başladığınızda akıcılığınız kesilir. O yüzden biz iş İngilizcesi yapıyoruz. O yüzden konuşma İngilizcesi yapıyoruz. Bildiğiniz hobiden, alandan, işten, yetenekten gittiğinizde akıcılığınız daha kolay oluyor. Buradan siz e, bu işi başlattığınızda sonra devamı geliyor. Zaten bilmediklerinizi de konuşur hale geliyorsunuz. Ama konuşma öyküsünün başlangıç kısmı, yani çıkış noktası tamamıyla burasıdır. Bunu yapabildiğinizde çok daha hızlı ilerliyor olacaksınız. Bu uyarım benim özellikle birkaç ay, yani e, ilk başta başlayan birkaç aylık olan öğrenciler için geçerliydi. Okey, tamam. Şimdi bu birinci adımımız şu. Bir kere ne dedik? Konuşma başlatıcısı. Bunu bilmezseniz konuşmaya başlayamazsınız. Yani akıcı, akıcılaşmanızdaki en büyük engel de budur zaten. Birincisi fiiller, verbs'ler. Fiiller. Şimdi bu kısım çok önemli. İlk adım budur. Çok önemlidir. En önemli kilometre taşıdır diyebilirim. I go. Şimdi diyebilirim demek ne yapıyorum? Özne fiil kullanıyorum. E, kullanıyorum derken kullanmak aslında bir fiil değil mi? Kullanıyorum. I use, I say, I look, I try. Başlatıyorum. Başlattıktan sonra devamını getirmem daha kolay. Ama başlatmak zor. Yani öykünün birinci adımı zor. Birinci adımı geçenler ikiye, üçe daha kolay zıplayabiliyor. Şurayı aşamadığımız için akıcılıkta ya ben herhalde İngilizce yapamıyorum, ya ben herhalde konuşamıyorum, bu konuda benim becerim yok, hepimizin ortak problemi gibi e, zanlar veya illüzyonlarla kendimizi bu konuda ne yapıyoruz? Aldatıyoruz. Hepimiz çok iyi olmak isteriz. Hepimiz daha komplike cümleler kurmak isteriz. Hepimiz hep daha fazlasını isteriz. Ama daha fazlasını isterken aslında ne yaparız arkadaşlar? Bu süreçte yanılabiliriz. Niye? Basite konsantre olamayan ikinciyi, üçüncüyü, beşinciyi kurmakta çok daha zorlanıyor. Burayı iyi hallederseniz, yani I try, Evet, farkındayım. İki kelime. Farkındayım. Komplike bir cümle değil. Evet. Ama şurada başlıyor iş ve sonra devam ediyorsunuz. Şunu yapamıyorsanız, yani şu öyküyü gerçekleştiremiyorsanız, şunu ustalaştıramamışsanız kusura bakmayın. İkinci adım size hep daha zorlu. Hele üçüncü adım çok çok daha zorlu olacak. Şimdi konuşma refleksinin başlangıcı burası dedim. Sohbet, chatting yaptınız. Ben var gitmek, ben var yemek, ben var yapmak, ben var duymak, ben var bilmek, ben var bakmak. Değil mi? Turistlerin genelde hep nasıl başlar? Konuşmaları böyle. Neden? Fiillerle başlarlar. En iyi İngilizce konuşmacıları da bunu bilir. Fiilleri öyle iyi organize ederler. Fiillerde kendilerine öyle kelimeler katarlar ki bu işi fiillerle daha professional bir şekilde götürmeye başlarlar. Bu ileriki boyutu. Tamam. Şimdi ikinci adım olarak nedir ikinci adım? Soru cevap yönetimi çok önemli. Soru kuramıyorum, soru anlam- anlayamıyorum. En büyük problemimiz bu değil mi? Anlama probleminin çözümü listening'tir. Bu ayrı bir öykü. Ama soru cevap yapacaksanız eğer, soru sormak istiyor, cümleleri soru haline getirmek istiyorsanız bilmeniz gereken bir şey bu. yüzde altmışı can'dir İngilizcenin. Bilmeniz gereken en önemli kalıplardan birisi. Kalıp diyorum kafanızı karıştırmamak için, yardımcı fiildir yoksa. Can I try? Deneyebilir miyim? Can I, can I buy? Satın alabilir miyim? Uh, for example, bak ne yapıyorum? I can do. I can do it. And I can't do it. Bunu yapamam. I can do it. Bunu yapabilirim. Uh, I can't try. Bunu deneyemem. I can try. Can I try? Deneyebilir miyim acaba? Bak siz sen deneyebiliyorsun. Can try. Can try. Bak sen ona soruyorsun. O sana sorabiliyor. Can'le hem olumsuz hem olumlu. Do'ya, does'a, did'e girmiyorum. Niye? Akıcılaşmam için. Bir tane kalıpla çok iyi konuşabilmeye çalışmalısınız en başta. Tamam. Do, does da tabii ki önemli. Did tabii ki önemli. Ama şu an yapmanız gereken can. Şu an yapmanız gereken, yani ustalaşmanız gereken can. Bunu yaptıktan sonra istediğiniz üzerine koyun artık. Tamam. Belli bir chatting, belli bir akıcılık elde ettikten sonra istediğiniz üzerine koyabilirsiniz. Tamam. Her yeni üzerine koyacağınız şey bilin ki o şeyin aslında yeni bir öykünün çıraklığıdır. Dolayısıyla ustalıktan gidip her seferinde yeni bir şey üstüne katarsanız bu sizi daha mutlu eder. Daha akıcı eder. Hiç problem yok. Ama bunu başla, daha buradan öyküyü başlatamazsanız, yani en basitiyle konuşmayı kendinize alıştıramazsanız sürecin başında ileriki safhalar, ileriki seviyeler daha da zorlu gelebilir. Bu da en istemediğimiz şey İngilizce konuşmayla ilgili motivasyonsuzluk, motivasyon kaybı, moral bozukluğu, yapamam, kendinize Hani söylediğiniz şeyler, o illüzyonlar, o zanlar aslında herkesin yapabildiği, yani Çinlilerin, Japonların, Arapların en basic şekilde toplantı yönetebildiği, toplantılara girebildiği, ihracat yapabildiği, ithalat yapabildiği, yabancılarla konuşabildiği, fuarlarda kendi ürünlerini tanıtabildiği, yani networking yapabildiği bir öykü en basic şekilde ve bütün bunları İngilizce, İngilizce olarak yapıyorlar. En basit şekilde. Biliyorsunuz. Az çok bir toplantıya giriyorsunuz. Az çok bir yerde YouTube'dan bir şey duyuyorsunuz. Veya sokağa çıkıyorsunuz. Konuşanları görüyorsunuz. En basit ve en basic şekilde nasıl konuşabilirim? Buna konsantre olun. Özellikle bu işin başında olanlar için söylüyorum. Üçüncü adım da şu. Ne dedik? Bir, konuşma refleksini başlattık. Konuşma başlatıcısı. İki, soru cevap yönetimi süper. Üç, akıcılık sırrı. Şimdi gerekçelendirme yapmazsanız eğer cümlelerde cümleleri e, akıcılaştıramazsınız. Tamam. When I say söylediğim zaman şu oldu, sonra bu oldu, sonra gidersem dedim ki I said to you, I said to you, sana dedim ki if I say söylersem bak bu olur, this happen. Bak ne yapıyorum? Gerekçelendirme yaparak when if başa koyarak aslında akıcılığı elde ediyorum. İki cümle birbirine bağlıyor gibi oluyorum. Tamam. Dolayısıyla daha komplike cümleler çıkıyor. Daha e, basic, simple evet ama daha akıcı. Daha kendi derdimi anlatabileceğim düzeyde. Chatting'imi daha iyi, sohbetimi daha iyi yönetebileceğim şekilde. Yani karşı tarafa bir şey izah ederken o şeyi aynı zamanda gerekçelendirebiliyorum. Dolayısıyla bu bana ne yapıyor bu süreçte? Çok büyük fayda sağlıyor. bir, iki, üç. Şu adımları bilmeniz var ya, inanılmaz önemlidir. Şu adımları bilmeniz bile size çok zaman kazandıracak. Bu adımları biliyor olmanız sizi burada, bu yolda çok fazla hızlandıracak. Ve eminim ki hani daha önce de bizim yaşadığımız, öğrencilerle de yaptığımız bir şeydir. Bunları ustalaştıran kişi gerçekten bu işin yüzde yetmişi, yüzde seksenini halletmiş bile diyebiliriz. Fiiller. Ya ben bakıyorum mesela toplantı metinlerinde bile I organize. Bak ya sonra kendi kendime diyorum ki ya bütün İngilizce bu ya. I organize, schedule. Tüm İngilizce bu yani. I try. Atıyorum I planning. Bak ne yapıyor? Hep aa, özne fiil. Bütün İngilizce bu diyorum kendi kendime. Öğrencilerime de söylüyorum. Ve hakikaten de şurayı halledenler var ya, çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Bu, buraya ciddiye alanlar. Ama basit görürseniz, evet çok basit, farkındayız. Zaten bu işin ne kadar kolay yapılabildiğini görmeniz için bunları anlatıyorum. Bu işin ne kadar basit bir şekilde yapılabilir olduğunu görmeniz için bunu aktar, aktarıyorum size. Dolayısıyla o iş mülakatını kaçırmamanız için, o toplantıyı kaçırmamanız için, o yurt dışı fırsatını e, kaçırmamanız için size bunları aktarıyorum. Tamam. E, Dördüncüsü de artık ne var? Dört tane zaman. on iki tane zaman bu bildiğiniz literatürde evet olan şey. Ama dört tane zamanla siz zaten ne yapabiliyorsunuz? İngilizce konuşabiliyorsunuz. Konuşma refleksinizi dört zamanla götürebiliyorsunuz. Ama önce şu üç adım. Bu üç adımı ustalaştırdıktan sonra yine buraya geçiş yapabilirsiniz. Bunu da farklı videolarda size aktarıyor olacağız. Sorularınız varsa mutlaka yorumları yazın. Yorumlarınız bizim için çok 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 değerli. Görüşleriniz, bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.